Kız o kadar da büyük görmemişim. Ne çırpası sizde?
Bunu elə güzel 1080'den çəkirəm ya. Hep yetir.
Çok kötü çekiyor.
Neydi he ağız bu da bana tak.
Aslı çok güzel çekiyor. Allah yağmaya.
Ama Bu çok güzel oldu.
Yani biz pişirdikten sonra yağarsa da yağsın. Ne bir gitti Batuhan'a bak.
Aha.
Özünü yakalattı.
Şu güzelliğe bak ya.
Ne yaptın anne kündelerime?
Hiçbir şey yok.
Az kalk oradan kalk kalk. Kalk bir oturum sen de oturum kalk kalk. Sıkmıram da Aslı.
Sen Allah.
Kalk kalk kalk. Ha oraya otur sen. Beraber oturalım. Ha.
Sen Allah ya. Kesin ben açtım ha oğlum.
Sakın beni çekme bak.
Seni çeken yoktu ki zaten. Millet çirkin görmek istemez.
Oo, bu böyle hakaret olamaz. Aslı ne dedi sana? Terbiyesizlik yapma.
Metehan Metehan lavaşa bak lavaşa Metoş.
Deden baban Aslı kadar kız, güzel kız mı görür?
<laughs> Ha, böyle sen fazla yatma anne.
<laughs> Sen tehlikeli olmaya başladın.
Ha yatmıyor.
Zarar üstüne zarar.
Zarardasın.
200'e çıktı bak.
Olabilir. He valla.
<laughs>
Ne yapayım
Tövbe estağfurullah. Muharremliğin günü çok gülmeyek.
Doğru değil. Bugün de Muharremliğin ikisidir.
Ay Semra sine vurmurlar.
Ay dedim dur. Ha?
Sine vurmurlar.
Kim var ki? Kımılı da sen her zaman
Ha, doğru değil, kim var ki?
Ama sen, annem değil akşam ezandan sonra ışıklar kapandı.
Az ezandan sonra hele bak ben gittim. Dedim hele görüm namazdan sonra dedim Mersa başlıyor.
Ama- Ağız ezandan sonra cami kapanır.
Baktım ışığı yanmadı.
Ciddi ciddi gelirler evlerine.
Allah Allah. Gerek ezan okuna. Ondan sonra millet namaz kıla bu sefer sine başlıyor.
Yok saat 5'te başladılar. 8'de de ezan okundu bitti daha.
Ay Metehan çıldırma ya.
He, 5'te başladı.
Az 5'te Hayır
Elə de olmur da.
Ha, sobuyu zaten tut.
düşeceğim mi? 5'te okunmaya başladı da.
Semoş bu sefer zemini iyi ayarlamışam mı sana ha? Her şey hazır. <laughs> Özüm pişirəcəkdim. Hələ qalx indi biraz mən pişirim.
Az gedən arı adam koy pişirsin.
Evet, yeter de 500 milyona da yazınız. Anne bunun o dibine de et atacaktınız biri.
Sən nədir da? Vallahi elə qal. Kız bir yedəklə ay Səmra gel.
Tamam çek.
Elə səninki də etdi.
Anne bir ye be.
Bir bir patates salatası yapmıştım ki.
He,
Et yanında
Yemin olsun.
Bir önce ne yiyeceğim?
Akşam babam bir tabak yedi ondan.
İçinde sade ne sıkıntı var idi bilirsən?
Hı?
Neydi onun adı?
Yumurta.
Şey var ya, limon sıxıbsan elə.
He.
Tabii ki.
Limon çiğidi var idi.
Olabilir. Kusursuz Allah.
Oo, hardan da dem vurur yalan.
Ben ne diyeyim bak. Az gel otur.
Hə, var göstərmədən gedi.
Ağız qab mən yayım. Qalx biraz da mən yayım.
Ay yok ondan değil. Yazık yoruldu da gel.
Bunu da pişirəməyib.
Semra.
Azadəm qoy pişirsin, Allah razı olsun. Dur
Ay ne yoruldu
Etdi
pişirir daha.
da.
220 milyon. <laughs>
Ay bir dur ya.
Ağzı pişir, yorulmaz, dur qoy bir pişirsin.
Verin.
Bir dur ya. Allah aşkına bir dur.
Anne. 250.
Gel az.
250 milyon oldu.
Gel hələ dur, az yalandan deyir abi.
Ay anne tamam sen gel hele bilem ben şey yapacağım.
Sen de her şeyi çeksen valla.
Hələ ki görüm pişirə biləcəm. Pişirəmədinsə Səmrah devir al.
Ver. Hiç özünü değil mi?
Devirim en az.
Ey mən yapamıram da, yapsam yaparam da.
Az iyi olur iyi iyi. Maşallah ya subhanallah.
Vallahi yapamıram, yapsam yaparam.
Oo, onu da koydu gitti az.
Niye yapamıram? Yapsam niye yapmıram? Yapamıram onu.
Hə, bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla lavaş pişirmeye baş koydum. <laughs> God.
Ay, ay kız telefon düşmüş idi. Ha, düşür.
Oğlum düşer mi? Anan yapıyor.
İndi Səmra ilə mən çalışmışam.
Bak. Kıraklarını dahi Semra bak bunu kullanacağım.
Çəkil görüm. Az bir dur, az başına düşər.
Kullanıyor. Ah.
Elə.
Gözlerin.